Çok fazla soru sorulduğundan ve yorumlarda artık önünü alamadığımdan ufak bir açıklama videosu çekeyim dedim. Şu anda ofisteyim, Technopat ofisinde ve e, kahve yapıyorum Asu ablayla kendime. Arkadaşlar biliyorum Lies of P dahil olmak üzere canlı yayınlardır. Videoların böyle bir aksaması oldu. E, ben çok fazla böyle hayatımda olup biteni videolara döken biri değilim. Çok fazla anlatan biri değilim. Bu yüzden olmuş olması normal. Çok kısa bir video olacak bu da. Hani beğenidir, yorumdur falan beklemiyorum ama hani en azından size de bilgilendirme olsun. Son iki üç haftadır gerçekten kabus gibi geçiyor. Elimden geldiğince sizlere içerik üretmeye ve içeriklerimi yayına almaya çalışıyorum. Ama hani belki yayınlara gelmiyorsanız tabii bunları bilmeniz zor olabiliyor. Yayınlara gelen arkadaşlar zaten biliyor. <laughs> Am- amca bir dursun. Sakin sakin. Heh, ver kahvemizi şey yapalım. Ee, iki hafta yani bir yaklaşık üç haftalık süreçte benim yani yaklaşık on yıldır baktığım evimin bir bireyi olan oğlumla beraber büyüyen kedim Noodle'ı kaybettik. Çok sıkıntılı bir süreçti ve yoğun bakımda kaybettik bir komplikasyondan dolayı ve gerçekten bu, bunun üzgünlüğü çok uzun süre üzerimde kaldı. Yine de hani elimden geldiğince zaten hani mesleğim de içerik üretmek olduğu için üretmeye devam ettim. Ee, ve tam bir hafta sonrasında böyle işler iyiye gidecek, o acıya alışıyoruz dediğim anda bu sefer bir akşamın bir yarısı babamın ortağı aradı ve dedi ki hani baban yoğun bakımda. Bir gün sonra yanına gittim falan, iyiydi. Ciğerlerinde bir enfeksiyon olmuş. Şu anda taburcu edildi artık, hani gönlüm birazcık rahatladı en azından. Bir serum işleri olacak, ondan sonra da bir süre yanımızda kalacak. Ee, torunu falan onu bir şey yapsın, iyice neşelendirsin etsin. Hani çok acayip böyle arka arkaya. Hani düşünsenize hani yani bilmiyorum kedi köpek konusunda evde bakılması konusunda ne düşünüyorsunuz ama hani Noodle benim ailemin bir bireyiydi. Ve çok da önem verdiğim bir hayvandı. Benim oğlumla beraber büyüdü derken şaka yapmıyorum gerçekten. Hani <laughs> yine başladı. Bekleyeceğim. Heh, tamam. Oğlumla büyüdü derken şaka yapmıyorum. Hani hakikaten hani ben Instagram'a falan bakarsanız kedimle falan bol bol fotoğrafı var. Ofisin mutfağı da böyle. <laughs> Ee, onun yoğun bak onu yoğun bakımda kaybettikten böyle kısacık bir süre sonra hemen bir anda baban yoğun bakımda dendiğinde bir kötü oldum.
Psikoz gibi bir şey oldu. Ama merak etmeyin, yarın çok güzel bir video gelecek. Hani o beklediğiniz inceleme videolarından biri gelecek ve kısa süre içerisinde de söz verdiğim Lies of P tam çözüm tabii ki başlayacak. Yani kanalımda yaptığım videoları biliyorsunuz. Kaç tane tam çözüm var biliyorsunuz. Onu da aksatacak değilim. Sadece böyle özel bir durum yaşadım. Ee, bu tarzda tam çözümler bekleyen, beni takip eden insanlar varsa onları da ulaştırırsanız bu videoyu sevinirim. Ama hani zor bir dönem geçirdim. Yine de bu zor dönemde elimden geldiğince yine de içerik ürettim. Hani bu mazeretin arkasına sığınmayı seven biri değilim. Çünkü içerik ürettikçe hayatta kalırsınız. Bu sizin sonuçta hayatınızı kazandığınız bir şey. Ama böyle de bir durum oldu. Birazcık aksadı takvimler. Kusura bakmayın diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Canımsınız ya.